Özellikle gençler hani bunu kullanırken cildin temiz olmasına, akşam uygulama yapmaya ve çok az e, sürerek uygulamalarını tavsiye ederim.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Demiyordum. <laughs> Merhabalar. Sağlıklı bir yaşamın ilk adımlarının araştırmak ve konuşmak olduğuna inanıyoruz ve bu yüzden her bir bölümde ayrı bir konuyu ele alarak detaylandırıyoruz. Bugün son zamanlarda çok sık konuşulan fakat aslında çok eski bir geçmişe dayalı sarı kantaron yağından bahsedeceğiz. Ben daha fazla sözü uzatmadan Nadia Hanım'a dönüyorum. Alternatif tıp alanında da çok sık kullanılan bu sarı kantaron yağı nedir ve ne işe yarar?
Sarı kantaron yağı, sarı kantaron bitkisinin çiçeklerinden ve yapraklarından e, elde edilen bir yağ çeşidi. Aslında bir şifalı bitki diyeyim. E, çok uzun senelerdir, yani iki bin yıllık bir geçmişi var kullanılan bir bitki. E, pek çok özelliği var aslında. Saç, e, cilt, mide, pek çok problemde e, denenen bir bitki. Faydaları saymakla bitmez aslında.
Peki nasıl kullanılıyor?
Cilt için kullanımı var, mide için kullanımı var. Yani aslında hem antimikrobiyal etkisi var, antiinflamatuar etkisi var. Psikolojik problemlerden mide problemlerine, cilt yaralarına kadar pek çok alanda kullanım yeri var.
Örneğin çocuğum bisikletten düştü ve eve yepyeni bir diz yarasıyla geldi.
Tabii ben hekim olarak önce şunu söylemem lazım. Yara temizse eğer, yani içinde herhangi bir şey yoksa, sıyrık ya da birazcık derinse sarı kantaron yağını üzerine uygulamanız mümkün. Ama güneşin olmadığı akşamüstü, yani akşam evde olduğu zaman bunu yayarak e, cilde uygulayabilirsiniz.
E bir de biraz önce ağız yoluyla da alınabileceğini söylemiştiniz. Burada kullanım nasıl olabilir?
Özellikle mide problemlerinde, gastritte, ülser gibi durumlarda da rahatlatıcı etkisinden dolayı evet ağız yoluyla da alınabilir. Ağız yolundan alınma şeklinde mutlaka bir fitoterapiste danışılarak alınmasında fayda var.
Peki yüzümüze kullanım hakkında neler söylersiniz? Özellikle genç bireyler sivilce problemleri konusunda merak ediyor olabilirler.
E, kullanılabilir ama yağlı bir bitki olduğu için özellikle gençler hani bunu kullanırken cildin temiz olmasına, akşam uygulama yapmaya ve çok az e, sürerek uygulamalarını tavsiye ederim. E, bu şekilde kullanmalılar.
Bir başka merak ettiğim soru da sakinleştirici etkisi olduğu söyleniyor. Bununla ilgili ne söylersiniz?
Bir yandan aslında antipsikotik etkisinde olduğu söyleniyor. E, kişiyi rahatlatıcı etkisi var. Aynı şekilde biraz önce ağız yolundan dediğimiz e, yolla bu şekilde içildiğinde kişiyi sedatize edebiliyor sarı kantaron yağı. Rahatlatabiliyor daha doğrusu öyle söyleyebilirim.
Gerçekten çok işlevsel bir ürün, tam böyle başucu ürünü niteliğinde. Çok teşekkür ediyorum. E, Konuşmak iyi geldi diyelim ve bir dahaki bölümümüzde farklı bir konuyu ele alacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.